Sipariş verdiler. Gittik, sipariş asılsızmış. Bu havada zaten havada sıcak. O yüzden bütün siparişçiler toplanmış orada. Hepsi asılsız çıktığı için mağdur olduk yani. Uğraşıyoruz. 2 gram para kazanacağız mesela. Onda da bu asılsız siparişlerle insanları yoruyorlar yani. Şaka gibi oldu bu iş bize. Ama olmasa iyi olurdu yani. 25-30 tane kurye aynı anda toplandık yani orada. Herkesi bir kere de sipariş orada yapmışlar. Çağırdılar oraya. O şekilde kalabalıktı yani. Yazık oldu, herkesin siparişleri patladı yani. Götürdüğümüz siparişler geri geldiği için ziyan oldu yani. Sonuçta bunun içinde marulu ayrı, şeyi ayrı, garnitürü ayrı. Herkes aynı malzemeyi yemediği için mecbur sokak hayvanlarına verdik biz de onları. Bu sistemle alakalı bir şey. Sistemin kendi online ödeme ya da işte kapıda ödeme olduğu için bunun önüne biz geçemiyoruz zaten. İnşallah bir daha olmaz.
Sipariş geldi ve siparişi yapıp gönderdiğimizde kurye aradı. Abi siparişi getirdim ama burada benden hariç bir 20-25 tane kurye daha var. Siparişi isteyen kişiye ulaşamıyoruz şu an. Sipariş asılsız çıktı. Ve ürünler hepsi elimizde kaldı. Geri geldi siparişler.
Mağdur oluruz yani.
Mağdur olduk, evet.